Merhaba, size sabun yapımını anlatacağımı söylemiştim. İlk önce ben gramajlardan ziyade bardakla veya işte piyasada bulabileceğiniz şekilde nasıl daha kolay yapabiliriz diye onların ölçümlerini yapıp size bardak hesabıyla geldim. Bir kere kullanacağımız malzemeler çok basit gençler. Birincisi sudkostik. Sudkostik dediğimiz şey lavabo açıcı olarak kullandığımız NaOH'tır aslında. Yani piyasada lavabo açıcı olarak herhangi bir markadan aldığınızda içerisinde 70 gramlık veya 75 gramlık paketler bulunur. İşte bu 70 gramlık paketi alıyoruz. Hop. Döktük. İçerisine 150 gram su koyuyoruz. 150 gram su. Bakınız ben rakı bardağı kullandım. Rakı bardağından 1,5 parmak az diyebiliriz. İçerisine koyduk ve güzelce karıştırıyoruz. Gramaj olarak 13 gram sodyum hidroksit için arkadaşlar 30 gram su kullanıyoruz. Bir yandan da buna bakıyorum da. Şimdi bakınız bu aslında dışarıya ısı veren bir tepkime olduğu için kavanozumuz şu an ısınıyor. Hatta elimi yakıyor. O derece. Şimdi biz bunu güzel güzel karıştırıyoruz. Bu ılınana kadar ve berraklaşana kadar. Bu birazcık bekleyecek kenarda. Bu sırada biz yağımızı hazırlayabiliriz. Şöyle ki seni kenara alıyorum. Çok fazla solumayın. Hatta hiç solumayın. <laughs> Yani çok fazla saçma oldu. Solumayın. Kendinizden uzak tutun. Bir kenarda dursun. Ben bunu aspiratörün altına aldım hatta. Evet. Daha sonra yağımız 13 gram sodyum hidroksitle beraber kullanacağımız 30 gram su ve aslında 100 gram yağdır. Ben bunu 70 grama çevirdiğimde kullanacağım 500 gram yağ oldu. 500 gram yağımı şöyle çay bardağı arkadaşlar. Çay bardağı olarak 5 çay bardağı olarak hesapladım, ölçtüm. Koyuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Neden böyle ayrı bardaklarda kendisi? Şöyle açıklayayım. Kullandığım yağ benim aslında şu an için kızartma yağı. Yani daha önceden kızartma yaptığım bir yağı aldım. Süzdüm. Süzerken de şöyle gösterebilirim. Bakınız. Bir huni. Huninin içerisine bir parça pamuk koydum. Buradan süzdüm. Süzerken kullandığım kaplar onlar, bardaklar. Evet, 500 gram yağım hazır. İçerisine şöyle kapatabilirim. Biraz daha soğuttuktan sonra berraklaşıncaya kadar bekleyeceğim. Çözeltimi ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Karıştıra karıştıra ekleyeceğim. Ben burada birazcık soğumaya bırakayım bunu. Soğuduktan sonra tekrar görüşelim sizinle. Evet. Çözeltimiz berraklaştı. Ve bunu yavaşça karıştıra karıştıra yağımızın içerisine koyuyoruz. Hoppa. Evet. Buradan sonrası bayağı bir karıştırmak gerekiyor. Yaklaşık 20-25 dakika kadar karıştıracağız. Sabunumuza sertlik verecek olan da sofra tuzudur. Sofra tuzu da ekliyoruz. Yani bir çay kaşığı diyebiliriz herhalde. Göz kararı. Hop. Evet. Bunu böyle uzun uzun karıştıracağız. Ne zaman ki daha da böyle yoğunlaşmış olacak, İşte o zaman tamam diyeceğiz ve onu saklamak istediğimiz kaba koyacağız. Kaba koyduktan sonraki hamlemiz ise gençler 4 hafta kadar yaklaşık olarak serin ve kuru bir yerde muhafaza edeceğiz. Sonrasında sabunumuz kullanmaya hazır. Zaten görmüştünüz yaptığım sabunları videolarda. Onlar da 4 hafta kadar beklemiş olan sabunlar. Ne kadar çok beklerse o kadar güzel oluyor.
Evet. Bunun karıştıktan sonra, kıvamı geldikten sonra kaba aktaracağız. Başka bir işlemi yok. Aslında işte bu kadar kolay. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırma bittikten sonra kaba aktarırken tekrar görüşürüz. Evet. Karıştırdık ve kıvamını bulduk arkadaşlar. Şöyle bir kıvamımız var. Şimdi ben bunu istediğiniz şekilde kaplara koyabilirsiniz. Hatta silikon kalıpları da çok güzel olabilir. Şekil şekil. Ben büyük kaba koyup sonradan içerisinden şekil kesiyorum. Yani tabii ki de bunlar artık işin fantazi kısmı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle büyük bir kaba aktarıyorum. Kıvamı da görüyorsunuz böyle. Rengi şu an size biraz daha sarı gibi gelebilir. Ama kurudukça rengi açılıyor. İçerisine benim sol köşede göreceğiniz videomda da izleyebilirsiniz. Daha önce yaptığım mesela tarçınlı sabunum var. Tarçın koyabilirsiniz. Aloe veralı sabunum var. Aloe vera koyabilirsiniz. Aloe vera'da ölçüler çok az oynama gösterir. Onun da ölçülerini sizlerle paylaşırım. Evet, bakınız. Böyle hafif muhallebi gibi ama cıvık bir muhallebi kıvamında sabunumuz hazır. Merhaba. İşte sabunumuzun son hali. 10 gün kadar bekledi şu an sabunumuz ve artık sertleşti. Bunu çıkarıp kalıbından istediğimiz şekillere sokabiliriz, kesebiliriz. Tabii benim şu an birazcık parmağımla ilgili sıkıntım var. Onun için yapamayacağım. Bakınız şöyle çok kolay bir şekilde kuruduktan sonra kalıbından çıkıyor. İstediğiniz şekilde kesip kurutup yaklaşık bir 10-15 gün sonra da kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.